Oynarsın bizle birlikte videoyla birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Az önce video çektim ama silmek zorunda kaldım arkadaşlar. Şu anda tekrardan çekiyorum arkadaşlar. 30.000 kupa olmama son 2 kupa kaldı arkadaşlar. Son 2 kupa arkadaşlar. Baya baya az kaldı. İkinci olarak tek isteğim şu anda ikinci olmak. Arkadaşlar TR Mehmet kankamıza da buradan teşekkür ediyorum. Olmasaydı ben 30k kupa olamazdım arkadaşlar. Şu AFK hemen killeyelim arkadaşlar. <laughs> Çok sinir. Siz killemeyin arkadaşlar. Video olduğu için arkadaşlar mecburen killiyorum ben. Çünkü arkadaşlar az önce 30k kupa olmam lazım, o yüzden killiyorum arkadaşlar. Siz killemeyin. Kötü olmayın. Vay, ben killedim. Ben killedim. Ben killedim. Ya bu nedir arkadaşlar, hile var. Gerçi ben de adam killememem lazım. Arkadaşlar killemeyin. Bakın killerseniz ben böyle olur. Gördünüz mü? Killemeyin. Arkadaşlar One Second. Arkadaşlar videoyu bile durduramıyorum yemin ediyorum. Bu nedir ya? Arkadaşlar şu anda ses geliyor. Arkadaşlar ses geldiyse gerçekten özür dilerim arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar elimde değil, şunların sesini kesin. Mecbur arkadaşlar ses geliyor. Arkadaşlar şu anda 4 kişi var. 2 takım eksilirse 2 kişi kalacak arkadaşlar. Ve 30k kupa olacağım arkadaşlar. Az önce girdim arkadaşlar, sesi geldiyse özür dilerim. Lan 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 lan. Lan. Havada kaybettim. Hala 4 takım var ya. Aha 3 kaldı. Aa 2 kaldı. Kanka aşağı git. Kanka aşağı git. Kanka aşağı git. Kanka kaybettik değil mi? Kanka aşağı git, ne yapıyorsun ya? Ya ne yapıyorsun ya? Neyse ikincilik kaldı. Yenemeyeceğiz, yenemeyeceğiz. Belli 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 arkadaşlar. Arkadaşlar 30k kupamız hayırlı olsun. Polat Alingir. Kanka 30k hayırlı olsun. Su bir saniye olmadı. Su lan ne yap, yazamıyorum. Su sonunda. Evet arkadaşlar, kalpler gönderiyorum arkadaşlar size de buradan. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz abone olup like atarsınız arkadaşlar. Allah'a emanet olun bir saniye. Allah'a emanet olun, sizi çok seviyorum arkadaşlar. Çok iyi, evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun.